Arkadaşlar merhaba. Çok güzel bir karavanın önündeyim şu anda. Şöyle yapalım. Öncelikle aracın önünü çekeyim. Iveco marka bir araç bu. Şöyle. Turkar Karavan Otomasyon. Turkar Karavan diye firma geçiyor. Şu şekilde. Üst taraftan pencereleri de var. Bu karavanın <laughs> asıl özelliği, yani bakınca ilk dikkat çeken kısmı şöyle üstünde bir teras katının olması. Hatta teras katında bir de bunun televizyon da var gibi görünüyor. Birazdan çıkarım oraya. Şöyle arkadan baktığımız zaman da oldukça güzel görünüyor. Alt katı, üst kata bakalım şöyle. Şuradan arkada bir depolama alanı var. Ve oldukça geniş bir depolama alanı burası. Şöyle bakın. Aa, bunun içinde çamaşır makinesi var arka tarafta. Allah Allah. Çok ilginç bu. Çamaşır. Oradaki çamaşır makinesi mi o köşedeki? Çok güzel. Şuradan şöyle bir içeri girelim diyecektim. Ben bunun içine bir türlü giremedim. Geçen günde geldiğimde aynı şekildeydi. Bu üst katı teraslı olduğu için gelen de direkt üst kata geçiyor burada. Üst katı bayağı dikkat çekiyor teraslı olduğu için. Keşke az önce boşken girseydim. Heh, kapıları da ne kadar güzel görünüyor bu kapılar böyle. Şöyle bakın. İç taraftan duruş da bu şekilde. Şöyle jaluzi var pencerelerinde. Şuraya bir şeyler asmak için zannedersem genelde buraya çöp torbası asılıyor. Yukarıda var mı kimse? Arkadaşlar şöyle yukarıya doğru çıkıyorum. Burada şöyle karşıya doğru baktığımız zaman bir televizyon, kocaman dev gibi bu boyuttaki bir karavan için oldukça geniş bir televizyon konulmuş. Şöyle bakın. Yata benziyor. Şu an kendimi yatın içinde hissettim. Şöyle bakın. Oldukça geniş bir şeyi var. Koltuk takımı. Bunlar sabit. Ha, giderken belki şu vidalar falan indirilip aşağı indirilebiliyordur ama şöyle köşeli U şeklinde bir koltuk takımı var. Koltukların alt kısmı şöyle bakın, hepsi sandıklı. Şurayı şöyle kaldırınca buralar komple depolama alanı oluyor.
Şöyle bir saniye. Şöyle buradan aşağıya iniyoruz. Merdivenleri de kullanılan ahşapların da farklı bir kalitesi var. Şurada bir yatak odası var. Şurada şöyle merdiven şeklinde katlanabilir bir merdiven var. Aynı zamanda şuralar dolap. Oo, bayağı dolaplar var. Şu üst taraflar komple depolama alanı gene aynı şekilde. Şöyle basınca, şuraya basınca açılıyor. Kapatınca da zaten otomatik olarak kilitliyor. Şurada oldukça geniş bir yatak var. İki taraftan şurası yatağın başlığı. Yan tarafta ve arka ayak kısmında bir pencere daha var. Geniş altlı üstlü dolaplar var buralarda. Bayağı dolapları var. Burada fırını var. Buzdolabı var böyle. Çok güzel. Şöyle bir tuvalet var burada. Bayağı her şey var bunun. Şeyi var, şöyle baktığımız zaman güzel bir duşakabin var. Yağmurlama sistemli. Şöyle. Orada bir lavabo. Burada da bir tuvaleti var. Mutfak bu şekilde. Şöyle kaldırdığımız zaman bunu çalışıyor. Bunu istediğimiz zaman şöyle acil durumlarda bir şeyleri kamufle etmek istediğimiz zaman böyle kapatabiliyoruz. Bu da aynı şekilde. Şu alttaki bulaşık makinesi midir? Şurada küçük bir bulaşık makinesi var. Dolaplar. Bayağı dolapları var bunun. Şuralarda da kiler şeklinde.
Yok.
Şurada yatak mı burada?
Evet. Orada küçük için bir yatağımız var ve burada da bir asansör yatağımız var yukarıda.
Hı hı. Nerede?
Buraya kadar iniyor efendim.
Burada mı?
Başımızın üstünde bakın gösterdiğim yer burası.
Anladım, anladım. Aha. Aşağı mı iniyor o da?
Asansör yatağı burada. Buraya kadar iniyor.
Ha.
Bir büyük insan yatabilir pozisyonda.
Ha.
O taşıması nasıl oluyor şu üst katın?
İsterseniz ya da küçük bir Üst katın korkuluklarını söküyorsunuz.
Toplanıyor mu?
Hidrolik olarak kumandalı, uzaktan kumandayla kapatıyorsunuz.
Aha. Ha.
Bu korkulukların şu şeyle buluştuğu, yuvalarla buluştuğu kısma kadar komple iniyor orası.
Aha. Tamam. Ne kadardı bunun fiyatı?
5,5 milyon lira.
Siz yüzünüzü çekebilir miyim?
Çekebilirsiniz.
Kendinize güveniyorsunuz, yakışıklısın.
Yakışıklı gözüküyorsan.
Ha. Firma bilgileriniz bunlardı değil mi?
Tabii tabii. Turkar Karavan olarak 5-6 yıldan beridir bu sektörde hizmet veriyoruz.
Yeriniz neredeydi?
Kayseri firmasıyız.
Kayseri Kocasinan.
Evet.
Telefon numarası 534 868 88 88.
Orada.
Fiyatı neydi bunun?
Tekrar ediyorum. 5,5 milyon lira efendim.
5,5. Bu haliyle değil mi?
Yok.
Her şey içinde.
Biz kişiye özel çalışma yapıyoruz.
Hı hı.
Birisi kendi aracını da getirecek olursa kişiler bu haliyle bu şekildeki bir dizaynı 2,5 milyon liraya yapabiliyoruz.
Hı hı. Evet.
Şu andaki aracımız 2023 model Iveco Daily marka bir araç, otomatik vitestir.
Evet. Hı hı. Dizel yakıtlı öyle değil mi?
Daha sıfır ayarında dizel 3000 cc bir aracımızdır.
Hı hı.
7.2 ton çekeri vardır. Aracımızda 450 litre temiz su kapasitesi, 350 litre de gri su kapasitesi vardır efendim.
Tamam.
Yukarı tarafta görmüş olduğunuz terasın üst platformunda 4 tane güneş paneli var.
O
1680 watt gücünde orada elektrik enerjimiz var.
ha, kendi elektriğini kendi üretiyor yani.
Tabii tabii.
Hı hı.
Dışarıdan da elektrik alabiliriz. Aynı zamanda 400 amperlik akümüzü aracımızın motoru çalıştığı zaman DC-DC charger aracılığıyla şarj etme özelliğimiz var.
Evet. Hı hı. Evet.
Dışarıdan da elektrik aldığımız zaman şarj etme özelliğimiz var.
Hı hı.
Yani bayağı komplike bir aracımız.
Çok güzel.
Klimamız, ortamı ısıtma cihazımız, suyu ısıtma cihazımız, her şey mevcut efendim.
Hı hı. Evet. Hı hı. Televizyon göremedim ama yok muydu?
Efendim yukarı tarafta teras bölümünde büyük bir televizyonumuz var.
Ha orada var doğru.
Bu görmüş olduğunuz asansör yatağının bu kısmında da 82 ekran, 32 ekran bir televizyonumuz var.
Ha bu da açılıyor. Şurada da televizyon var.
Bu şekilde elektrik olarak açılıyor.
Anladım. 2, 4 kişi kalabilir rahatlıkla değil mi burada?
Aracımız şöyle söyleyeyim efendim, 3+1 aracımız.
Altta. Hı hı.
Yani yolculuk esnasında 4 kişi rahatlıkla yolculuk yapabilme kapasitesine sahip.
Evet. Şu masa toplanabiliyor mu orada?
Bu aracımız, bu bölüm, bu oturduğumuz bölüm yatağa dönüşebiliyor. Bu gördüğünüz masamız 360 derece dönebilir.
Orası da mı yatak oluyor? Hı hı.
Sağa sola hareket edebilir.
Evet.
Yukarı aşağı hareket edebilir.
Ha. Hı hı.
3 eksende de hareketi mevcuttur efendim.
Evet.
Bu hizaya kadar iniyor.
Hı hı.
Gördüğünüz koltuğumuz hareketlidir. Buraya doğru çekildiği zaman boş kalan kısımları dolduracak aparatlarımız var.
Evet. Hı hı.
Sonrasında orada iki kişi rahatça oturabilme kapasitesine sahiptir.
Evet.
Gördüğünüz sırt dayama minderlerinde bu masanın üzerine koyduğunuz zaman burada bir kişi daha yatırabiliriz.
Maşallah kocaman ev gibi. Her şey var.
Şu anda benim oturduğum koltuk, yolcu koltuğu, şoför koltuğu amortisörlüdür.
Kilonuza göre ayarını yaparsınız.
Hı hı.
Yolculuk esnasında size çok konfor sağlar. Keyifli bir yolculuk sunar.
Evet. Hı hı.
Aracımız otomatik vites. Aynı zamanda onu söylemeyi unuttum.
Evet. Garantisi var mı bu ürünlerin?
Efendim, öncelikle aracın kendisinden başlayayım. 2023 model olduğundan dolayı aracımızın garantisi devam etmektedir.
Tamam.
Bir. Diğer taraftan aracımızın mobilya ve deri aksamını bir yıl garantisini veriyoruz.
Hı hı.
Burasını geçelim. Öbür taraftan aksesuarların garantisi üretici firma tarafından bir garanti veriliyor bize. O garantisi 2-3 seneyi buluyor bazı malzemelerde.
Tamam. Hı hı. Bu kullanılan deri ne derisidir? İmitasyon mu? Normal.
Evet, suni deri.
Hı hı.
Suni deri.
Ama kolay kolay deforme olmaz, öyle değil mi?
Yok, sağlamdır. Kalın.
Hı hı.
Kalın deri kullandık.
Çok güzel. Benim çok hoşuma gitti bu.
Gördüğünüz gibi orada tabletimiz var. Tabletten kumanda ediyoruz.
Oradan nasıl neyi kumanda ediyorsunuz oradan?
Sistemlere. Sistemlere, hidrolik şeylere, hidroforumuza, sonrasında aydınlatma kısımlarımıza, uydu antenimize, her şeyi oradan kumanda edebiliyoruz.
Ha. O iç tarafta çamaşır makine de gördüm ben arka tarafta.
Çamaşır makinesi arka tarafta çok büyük bir bagajımız var.
Şu bayağı büyük bir depolama alanı var.
Bagajımızda 9,5 kiloluk ev tipi 220 voltla çalışan hem de kurutma özellikli bir çamaşır makinemiz var.
Hı hı. Evet. Hı hı. Aha. Aynı zamanda bulaşık makinesi de var.
Evet, tek sepetli bulaşık makinemiz var.
Bayağı bir evden farksız burası, her şeyi gayet güzel bir şekilde.
Aynen.
Ocağı, fırını.
Yatak odasında bulunan dolaplarımızda vestiyer kısmımız var. Eşyalarınızı koyabileceğiniz raflar.
Hı hı.
Sonra kapaklı dolaplarımız ve şurada görmüş olduğunuz dolapların içlerinde işte tencerelerinizi, tabaklarınızı, her şeyinizi depolama alanı olarak kullanabilirsiniz.
Evet.
Ayrıca bu oturduğumuz grubun altı boştur. Burayı depolama alanı, evet, boştur efendim.
Sandık. Sandıklı mı bunlar da? He.
Boştur efendim.
He, tamam. Evet. Bayağı depolama alanı var bunlarda.
Buraları depolama alanı kullanabilirsiniz.
Hı hı.
Ayrıca yukarı tarafta terasta bulunan oturma gruplarının altı da boştur. Oradaki minderleri de oraya depolayabilirsiniz. Arta kalan yere eşyanızı da koyabilirsiniz.
Anladım. Hı hı. Çok güzel. Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederiz efendim.
Hoşça kalın.
Güle güle.
Arkadaşlar oldukça güzel bir karavanı çektim sizler için. Şöyle bakın, dıştan tekrar görüntüsünü veriyorum size. Şöyle üstünde terası olan bir karavan bu. Turkar firmanın ismi. İletişim bilgilerini arkadaşlar aldım, sizinle paylaştım. Oldukça güzel. Benim çok hoşuma gitti gerçekten. Ve şöyle bakınca da gayet güzel, hacimli bir araba bu. Bayağı büyük. Yazın şu üstünde ve terastan ineceklerini zannetmiyorum alacak olanların. Gerçekten çok güzel görünüyor. Arkadaşlar bunu da bu şekilde neticelendirelim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Keyifli izlemeler diliyorum. Hoşça kalın.